Oh vallahi oh. Ne güzel bir köy ya. Çok iyi ettik buraya gelmekle ha.
Haklısın. Ya çok bunalmıştık. Sınavlar, ödevler derken zorlu bir sene oldu. Baksana. Bende de çok güzel kareler var.
Burayı niye çektin ki ya? Çok kötü görünüyor bu.
Biliyorum, biliyorum. Özellikle çektim. Köyün merası ne hale gelmiş? Dikkatini çekmedi mi hiç? Köye girerken yan köyden hayvanları getiriyorlardı. Galiba bir iki köy tarafından ortak kullanılan bir mera.
Hatırlasana, kamu maliyesindeki kitaptaki örneğin aynısı bu. Ortakların trajedisi konusunda incelememiş miydik?
Hatırladım. Devletin kaynak tahsisi görevinde işlemiştik. Mera'nın kendini yenilemesine fırsat vermeden aşırı kullanılması sonucu mera kullanılamaz bir hale geliyordu.
Harikasın sen ya. Sen şimdi bana sayfa numarasını da söylersin.
Söylerim tabii. İkinci ünitede görmüştük.
<laughs> Çalışkan arkadaşım benim. Ya şurada bir çay içsek, yorgunluğumuzu atsak. Selam aleyküm.
Aleykümselam gençler.
Selam mı diyecek?
Gel gel otur otur.
Merhaba amca.
Merhaba.
Nasılsın amca?
Sağ olun, sizden ne haber? Buralı değilsiniz galiba gençler.
Yok değiliz. Fotoğraf çekmek için geldik biz.
Ha.
Sen buralısın değil mi amca?
Ee, buralıyım. Doğma büyüme bura. E, buradan da göçeriz artık. <laughs> Talebe misiniz?
Evet amca evet. Üniversite öğrencisiyiz. Köyünüz çok güzel.
Sağ ol.
Yani çok beğendik ama meranız bakımsız kalmış. Çok kötü olmuş.
Öyle öyle yapacak bir şey yok. E, nüfus arttı, e, hayvan da arttı. Ne oldu? Mera gitti.
E, e, köyler arasında sıraya koysaydınız, bir gün bir köyün hayvanı, diğer günde diğer köyün hayvanı gelseydi daha iyi
Hmm.
<laughs>
olmaz mıydı ha?
Ben de dedim.
E?
Ben de dedim aynısını. Dedim Mehmet Ağa senin hayvanın haftanın başı gelsin, bizim köyünkü daha sonra gelsin dedim.
E?
İki gün dediler, dediklerini yaptılar. Ondan sonra herkes kendi yoluna. <laughs> Tabii köylük insan için hayvan önemli, değil mi?
Ha, tabii.
Sandılar ki meradan hiç yararlanamayacaklar. Ne oldu? Şimdi hiç kullanamıyorlar.
Çok yazık olmuş be.
Ne oldu? Oldu.